Kıymetli izleyenler, yaklaşık iki ay kadar, elli gün kadar önce badem aşısı yapmıştık. Kabuk aşısı. Aşılarımız tuttu gördüğünüz gibi. Tabii ki aşıyı yapmak kadar da bakımını yapmak önemli. Şimdi bu aşımızı artık çözmemiz lazım, açmamız lazım. Bakalım nasıl tutmuş. Birazdan onu da göstereceğiz. Şöyle bir açalım. Bir aşı yapmak kadar da bakımı önemli. Dört kalem takmıştık bu aşımıza. Dördü de tuttu. Yani bademlerde kabuk aşılarında firemiz yok çok şükür. Hepsi de çok güzel tuttu. Şu sürgünleri yoluyoruz. Yukarıya vermesi için, güçleri yukarıya vermesi için bunları yoluyoruz. Bir de şuradaki bakalım. Evet, şöyle bir açalım. Tam da aslında kaynama olmamış gibi. Biraz daha beklemesinde fayda var. Kalemimizin e, iç tarafı tutmuş ama şuraların kaynamadığını görüyoruz. Bakınız, aşımız tuttu. Çok güzel çalışıyor ama buranın kaynamadığını görüyoruz. Ben bu aşımızı tekrardan saracağım. Yani şu kalemlerin çamurunu almayacağım. Şuradan ben ip bağlamamıştım. Yani tutar diye streçle sıkıca bağlamıştım böyle. Ama e, şuranın tam kavuşmadığını görüyoruz. Tekrardan bunu sarmamız lazım. Şimdi bunu tekrardan bir en azından şöyle toprak düşmeyecek şekilde bir saralım. Kıymetli izleyenler, çamurumuzu tekrar koyuyoruz ve aşımızı tekrardan, yani detaylı bir sarma olmasa da tekrardan Tekrardan bir sarmak istiyorum kıymetli izleyenler. Çünkü bu bir ay daha kalmalı bence. En azından şu yanlardan hava almasını önlemiş olmalıyız. Tekrar bağlayıp toprak koymayı düşünüyorum. En güzeli bu. Şimdi hafif nemli bir toprak koymamız gerekiyor buna. Tekrardan aşımızın aşımızı kapattık ve topraklarını tekrardan dolduruyoruz. Dışına sardığımız kömür torbasını da tekrardan sardık ve aşımızın yani iyice tutmasını bekleyeceğiz. Bir ay kadar daha kalmalı bence, bir iki ay hatta kalmalı. Ve şunu da, şu sopayı da şu şekilde bağlayacağız. Şöyle bu sürgünler de rüzgardan kırılmasın diye bu şekilde bunları da bağlayacağız. Tabii büyüdükçe şuralara bağlayacağız. Hatta gerekirse sopamızı da e, uzatacağız. Yani aşılarımız taze sürgün olduğu için kırılmasının önüne geçmiş olacağız. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.